Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Kaldığımız yerden Aftermath'e devam ediyoruz. En son neler yapmışız bakalım. Solar panellerimizi kuru, kurmuşuz, kuruluyor. Güzel, yiyecekten yana sıkıntımız yok. Bu ne yine? Ha, bu geyik değil mi? Tamam, yaban hayvanlarını da avlıyorduk en son. Hatta bayağı bir içinden geçmiştik diye hatırlıyorum bunların ya. Hadi kardeşlerim, şunu da avlayın. Saldır. Sa- Oğlum saldır. Adamı araya aldılar bak. Adam, adam ölecek. Genco'yu öldürmeyin sakın. Var mı başka bir burada? Tehlike, tehlike var mı? Tehlike var mı? Varsa ona göre hemen. Sen geri gel. Ve devam et kanka. Ölmüş. Ölmüş zaten bunlar. Bunlar hemen abi hızlı bir şekilde çekiyorum bunları. O içeri girdi mi? Süper. Süper malzemelerle geri döndü. Burayı alalım bakalım. Lütfen patlama. Patladı bile abi. Patladı. Güm. Tekrar bunu şey yapamayız. Bunu da geri çekeceğiz. Öldü çünkü bu da. Hadi bakalım. Baba yorgun adam geldi ya buraya. Reis yorulmuş baksana. Sen keyfine bak kardeşim. Her şey her şey kontrol altında. Bunlar çekmeye devam ediyor. Şu şeyi de güçlendirelim. Bir dakika, birisini yürütmedik mi biz buradan? Evet, yürütmemişiz. Orada hemen gördüm. Öttü çünkü. Ne buldun? Düşman. Bol bol düşman. Tamam. Bulun bakalım düşmanları. Trade'den, <laughs> trade'den neler alabiliyoruz? Bir şey alamıyoruz. İki kişi de çünkü meşgul şu an. Solar panel tamam, güçlendi. Harika. Yok, güçlenmesi, güç gelişmesi olmadı. Yapıyor, oluyor. Tamam, enerji enerji üretimimiz de iyi şekilde gidiyor. Aslında güneş, ama güneş panelleri işte akşam oldu mu, güneş olmadı mı kapanıyor ya bunlar. Ama bu rüzgar mesela türbünü her türlü şey yapıyor. Sürekli dönüyor. Bakın kapandı mesela şu an solar panel. Enerji üretmiyor, eksi ikiye geçti. O yüzden ikisini de kurmamız gerekiyor. Kankalarım gözünüzü seveyim. Hastalanmayın ya. iki yüz on iki yemek. Hala Nuriş mi lan? Oğlum hala nasıl Nurişsiniz siz, ben anlamıyorum ki be. Hala Nuriş diyorlar ya. Sonra farklı bir şey yedir. Şu ne diyor? Nutrition average average. Vegetable meal. Alın, normal yemek yaptım size. Tamam, bunlar bunlar oluyor son hızıyla. Component eksik, parts eksik. Onlar şu an kritik. Önemli. Tamam, çok iyiyiz ya. Mükemmeliz abi. Hiçbir sıkıntımız yok şu an. Şu yola devam ediyorduk sanki değil mi? Şunu bir çeksin de. Abi koloni biraz karışık oldu ama. Ne yapalım yani.
Yapacak bir şey yok. Tamam. O da bittiğine göre lojistik. Tamam, bu deponun kapasitesini iki bin daha arttırmaya gerek yok şu an. Şu sawmill yapalım bakalım. Kereste fabrikası. Yap bakalım onu da. Research. Ardından ne var? Ardından bunları da medicine, me, mekanik medicine shop okudum. Oha, meczane mi? <laughs> Neler, tamam, bunları da yapacağız. Oraya da geleceğiz. Şu kereste fabrikasını da yapsın bakalım. Elemanlar geliyordu. Gelin kankalarım. Sen de gel. Sen, aa sen gel, sen gelmeyecektin. Özür dilerim, sen gelmeyecektin. Bunu da sokalım bakalım. Girdi mi? Girmedi. Ucunda durdu. Tamam. Bunlar zaten geliyor. Bunları gönderiyorum ben. Aha, ne oldu? Olay var. Tamam, yine bir şeyler görmüşler uzakta. Adamları yolluyorum. Tabii ki kıyafetleri o, o kıyafetlerle yolluyorum ki hasta gelmesinler. Ne buldular? on tane bula bula on tane plastik, üç tane de box mı buldunuz? Süpersiniz. Harikasınız. Abi sen de dünya haritasında oyuncu değişikliği yapıyoruz şu an. Oyuncu değişikliği. Sen de kankam. Sen hatta biraz daha doldur E P'ni, öyle şey yap ya. Şimdi sen ne, senin görevin ne biliyor musun? Senin görevin Senin görevin Pikachu. Şuraları yağmalattıralım. Bu da aşağı doğru mu gitsin? Bu da aşağı doğru gitsin. Tamam. Tamam. Orayı karıştırmadan yaparız inşallah. Bir dakika, garaj yapmış mıydık biz ya? Ben garajı kur emri verdim bunlara. Bakayım. Hatırlamıyorum da verdiysem ha. Trade konvoyu geldi diyor. Harika, harika. Bunlardan en son tahta almıştık değil mi? Tamam. Bir dakika, trade şimdi beklesin. Trade, trade'e gerek yok şu an. Neredeydi General Store? Bu değil, bu da değil. Kurmadığımız eksik bir şey var mı? Burayı da kurduk. Tailor Tool Shop. School. Okulu da kurduk değil mi? Okulumuzu kurduk. Çocuklar gidiyor hatta. Garaj. Tamam. Radar. Radar kurmamışız. Garaj kurmamışız. Şuraya kurdum. Süper. Garaj başka yerde yoktu değil mi? Tamam. Oh. Bakayım enerji üretimi. Oo, kırk altı oldu abi. Süper. Süper, harika. Depoda var ya zaten her türlü yetecek ya. Her türlü yetecek. Elemanlar da iyileşiyor. Mükemmel. Abi Polynorse diyor hala eksi yüz yirmi dört nasıl ya? Nasıl nasıl? Bir dakika, bir tane daha aşevi kuruyorum. Bir tane daha aşevi kuruyorum. Nerede? Şunlara bakar mısın ya?
Olaya bakar mısınız? Çocuklar da bir yetişkin olmadı ha. Ye, abi yedi tane okulda yedi tane çocuk, bir tane daha okul kursam olur ha. Ama bunlar şimdi yetişkin olur zaten. Bir tane daha. Bu, bu ne burası? O metalimiz bu arada demir kalmamış. Bir dakika, demir devam etsin ya. Demir atayalım abi bir kişi. Bir kişi de demire devam etsin burada. Bir kişi de garajı hallediyor değil mi? Tamam. Mükemmeliz ya. Çok çok iyiyiz şu an. İçeride adamımız. Tamam. Tamam. Tarlalarımız doluyor. Burası ne oldu bu arada? Harvest now. yüzde seksen üç. Ne kadar yavaş büyüyor yalnız ha bu böcükler. Elemanlar hazır. Sen gel bakayım kankam. O içeri girdi. Bu da geri geliyordu. Bu da geri geliyordu. Bu geri gelmiyordu. Bunu yanlışlıkla geri çağırdık. Sen buraya araştır koçum. Sen böcek var. Onları da alalım. Bunu aşağıya gönderiyorduk değil mi? Evet evet, bunları gönderiyorduk. Bunu aşağı mı gönderiyorduk yoksa başka bir yere mi gönderiyorduk bunu? Şuraya doğru gitsin bakalım. Abi şeyler karıştı. Frekanslar karıştı. Sen nereye gidiyordun? Bu da alsın bari. Component, momponent, demir, memir ne? Gel ilaç milaç al. Gel koçum ne bulursan. Şu garaj kuruluyor mu? Tamam, garajımız da oluyor. Şu trade'e bakalım be. Neler alabiliyoruz, neler satabiliyoruz. Hatchback. bin beş yüz yetmiş üç araba mı? Lan yolda buluyorsun arabayı. Sonra gelip yolda bir sürü araba var. Hatta bir tane araba getireyim ben ya. Garajım olunca bir tane araba getireyim. Dünya haritasından. Oh. Adamlardaki keyfe bakar mısın ya? Bak terk edilmiş vagon diyor. Vehicle. Kaç kişi içeri bir ordu giriyor. Serseriye bak. Güzel, güzel memleket. Adamları şey yap. Şurayı da yapsınlar da. Bak buradan veganlar için menü çıkaracağım. Diğer yerlerden. Gerçi vegan falan yok oğlum. Dünyanın çivisi çıkmış hala daha vegan falan öyle şeyler olmaz. Adam gibi yiyeceksiniz. Hiçbirinizin zayıf düşmemesi lazım. Hepiniz çünkü burada yeri gel yeri gel gelince anasınız, yeri gelince baba, yeri gelince asker, yeri gelince tek tek başınıza bile kalsanız tekrar devam edeceğiz.
Aha.
Bu koloni ölmeyecek asla. Eksik enerji. Tamam, burası da oldu, süper. Öncelik atayalım. Bir kişi daha sokalım buraya. Hadi bak. Aynı kişi mi çalışıyor lan burada? Vay be. İkizi çalışıyor.
Ee, buraya ne verelim? Burası şimdi şey yetiştiriyor. Burası da dur bakayım. Burası da o zaman şey yetiştirsin. Et, et yapsın burası da. Hadi bakalım. Hadi gençler. Hadi bakalım. Poorly Nourished demezsiniz inşallah. Abi adamları besliyor. Her şeyi yapıyorum. Yine de yaranamıyoruz. Görüyorsunuz. Bu çocuklar bu arada oku oğlum. Siz alim olacaksınız. Ne yapacak? Onlar çocuklar okulda yatıp okulda kalkıyor. Yani dünyanın hiçbir zamanında yani hiçbir zamanında böyle bir şey görülmemiş yani. Bu kadar okul seven çocuk hiçbir çağda görülmemiş. Çocuklar okulda yatıyor ya. Evleri falan mı yok bunların acaba? Biz bir tane daha ev atalım mı buraya? Bence atalım çünkü yeni gelecek şeylere de ihtiyacımız olacak. Ee, yeni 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 gelecekler ya şimdi. Burayı patlatacağım abi. Bunlar artık burada yatmasınlar. Burayı da kurdum bir, iki, üç, dört, beş, altı. kırk sekiz kişi. Burada da hepsi oldu. Hepsini yıksam kırk sekiz kişi tamam. Bunların ikisini kolay bir şekilde yıkabilirim o zaman. Bu genç de gitsin. Dünya haritasında bu doldurmuş A B P'sini. Hazmat Engineering onu da yapacağız. Bunu kurdu mu? Kereste fabrikamız da hayırlı uğurlu olsun vatanı millete. Onu da kuralım. Nerede o? Şurada olması lazım. Sawmill. Ne yapıyormuş? Bir tane odun iki tane. Sen ne diyorsun ya? Bir tane odun iki tane keresteye mi çeviriyorsun? Şeye, tam ihtiyacımız olan şeye mi çeviriyorsun? Demek ki bu sawmill'i erken yapmamız gerekiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Dostlar. Hemen şöyle yan yana kuralım. Bakar mısın? Bir tane odun eşittir iki tane şey diyor. Savana bak, çocuk yetişkin oldu. Demek abi okul hızlandırdı herhalde bunların yetişkin olmasını ha. Artık çocuğa okulda sınıfta ne anlatıyorsa manyak. Bu devam. Bu şöyle şöyle şey yapalım. Bunu hatta araçla şey yapalım ya. Aracı sokalım bu elemana. Lan yolda kalmayalım sonra bu araçla. Bir dakika, patlamış bir araç galiba bu ha. Değil mi? Tütüyor falan böyle. Üstümüzdeki çünkü otuz altı part var. Onlar bizim için değerli. Tamam, bu yoluna gitsin. Bunu bunun içine bunu sokacağım ya. Sıkıntı yaşamak istemiyorum. Böcek var. Al bakalım.
Bu on kilo şeyle döndüreceğim abi. on ton şeyle çevireceğim onu. Bu ne yapsın? Bu biraz atarlansın. Bu biraz kavgaya karışsın. Genç sen ne yapacaksın biliyor musun? Sen de burayı bir keşfet bakalım. Bu zaten tam keşifçi. Bu da geri dönüyordu. Burası biraz karıştı ya. Çok fazla liderimiz var abi. Oyun başı neredeydiniz lan? Şey çekerken, şey yokluğu çekerken, <laughs> odun yokluğu. Bu sawmill'i oyun başı kuruyorsunuz. Muhakkak oyunu şu an izleyip e, oyunu almayı düşünen ve bu bölüme kadar gelmiş arkadaşlar varsa <laughs> bu sawmill oyunun ilk zamanları çok önemli. Ne yapıp edip direkt yetenek ağacına bunu dağıtın yani. Buraya geleceksiniz. Sawmill çok önemli. Şimdi ne araştırabiliyoruz? Tool Shop'la Tailor'da birer kişi daha çalışıyor. Tool Shop'la Tailor'da üretim hızı yüzde yirmi daha artsın. Tool Shop ve Tailor'ımız yok ya. Fark etmiyor. Burada ne şey üretiyoruz herhalde? Mechanic Shop. Hmm. Geri dönüşüm. Atıkları geri dönüşüm yapıyoruz. Mechanic Shop. Ne yapsak acaba ya? Karar veremedim. Weapon Crafting. Bunu da istiyordunuz. Ha bir dakika. Tamam. Önce şunu yapmamız lazım. Şu hazmat, şu evimizin dibindeki nükleer atıkları hemen temizleyeceğiz abi. Çünkü çok hastalanacak bunlar. Bunları artık şey yapalım. Bakalım hala Polynourish mi lan? Serseriler hala abi bunlar. Ben anlamıyorum. Bakayım. Meat Mill bir tane var şu an. Gayet adamlar baksana. Çalışıyor abi. Varını yoğunu koyuyor. Her şeyde yapıyorlar ama aha. Yeni survivor'lar geldi. Kaç kişi geldiniz? İki çocuk. Siz de gelin. Siz de gelin. Hadi bakalım. Onlar eksik. O çocuklar da gelsin. Süperiz ya gerçekten. Bir tane daha o zaman ben okul açıyorum ya. Bu okul biraz daha... Oğlum bu gidişle biz buraya üniversite falan bir şeyler de yaparız yani. Bir tane daha açsak mı acaba? Kaç çocuk var? yedi, on üç çocuk var. Abi açalım bir okul daha yapalım ya. Okul iyidir. İlim iyidir. Ama nereye kuracağız bu okulu? Sorun orada başlıyor. Ormanın derinliklerinde bir okula ne dersiniz? Tam, tam şöyle, tam şöyle şu yolun şurasına kuracağım. Biraz biçimsiz oluyor ama artık yapacak hiçbir şey yok ya. Yapsınlar abi. Garaj hazır mı? <sighs> Evet tamam. Şimdi garaj için şey eksik. Kaynak eksik. on tane şey istiyor. Benzin istiyor. Your standard do it all transport vehicle. İki kişi giriyormuş. on adım hakkı var diyor. One. İçeride bir tane de arabamız mı var? Sen ne diyorsun ya? Dandik bir karavanımız var ha. Bu garajı geliştireceğiz ya. Buraya koyun abi yakıt. Kaç tane yakıt var bize lan? Yakıtı lootlatıyordum gerçi ben onlara. Buraya da yapın bakalım gençler. Haydi bakalım. Evimiz oldu mu? Construction started. Hemen orayı da yapalım.
Burada bir bitsin. Çok güzel olacak. Bitti mi? Süper. Harika. Burayı abi burayı demolish yapsam bunlar şimdi uyanacak ama gençler yapmam lazım ya. Kalkacaksınız artık, yapacak bir şey yok. İçeride uyuyan var lan bu arada. İçeride bak çocuklar uyandı direkt ha. Buraya gelin çocuklar, bakın burası daha rahat. Bir tık daha rahat. Sizin için yapıyorum buraları hep. Burası trapper yeri. Burası etkisi hala yüzde yüz değil mi? Abi burayı, şuradaki ağaçları yok edip şuraya bir tane daha tarla atmak istiyorum tam paraleline ama bur- buradaki ağaçları yıkmamamız lazım ya. Elemanlar hazır. Gelin bakalım genç, gençler. Sen bu araştırmaya devam etsin. yetmiş iki tane bunda yakıt varmış yalnız ha. Bu saldırsın sağa sola. Bunu şunun içine sokacağım. Vallahi götürüyor ha. Ama dört, dört şey çok kötü ya. Çok çok berbat yani. Burayı araştırsın. Yani dört hamle hakkı çok az değil mi ya? Fazlaca az yani. Şöyle hafif hafif buraları biraz güzelleştirelim, ne dersiniz? Şuraya bir tane heykel koyalım. Çiçek mişek ekelim abi biraz etrafa. Meşale de, meşalemiz var değil mi orada? Meşaleler yanıyor. Biraz şöyle çiçek, yollara çiçek ekelim ya. Pink, acaba bunun böyle komple şey ekemiyor muyuz? Vardır kısa yol da. Ne acaba? Onları da yapsınlar. üç yüz on bir tane yiyecek olmuş lan. Oo. Şeyleri, e, evleri arttırınca çok iyi abi. Süper. üç yüz, üç yüz on bir tane yiyeceğimiz var. yüz kırk altı tane böcek olmuş ha. Abi bir tane şundan kurduk, bütün olay bitti ya. Süperiz şu an. Sawmill oldu mu? Oluyor, oluyor. Bitmek üzere. Garajımız var. Waiting for resources. Enerji şey yok. Eksi altı mı oldu enerji? Gerçi eksi altı olsa bir şey fark etmiyor ya. Enerji yedi bin baksana. Enerjimiz bol bol var, yeterli ya. Bunları iptal edeyim ben en iyisi. Bu rüzgar, rüzgar türbünden hiç gerek kalmadı gibi. Ama güzel görüntü yapıyorum. Dönüyor falan ya. Gayet iyi şu an. Depomuz da depo yalnız ha. Her şeyi alıyor. Tamam, çok iyi. Şimdi buraya ne yapabiliriz? Aslında şuradaki ağaçları keselim mi?
Hemen bizim şeye keresteciye kestireyim şurayı ben. Lumberyard gel bakayım, küçültelim iyice. Sadece şuradaki iki tanesini kardeşim. Bak fazlasını değil ha. Sakın şuraya içeri girme. Bım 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 bım. Süperiz ya. Burada işler nasıl şimdi? Ha, bir odun eşittir iki kere. Abi burayı kurmamız gerekiyormuş bizim ya. Gerek yok şu an. Neyse bunu da bilmiyorduk, öğrenmiş olduk. Şöyle yapalım. Kankam sen devam buraya. Sen buna saldırıyordun en son. Herhalde alırsın sen bunu ya. Değil mi? Ağız burun kırdın. Hadi Raki. Tamam, bir kere daha da alırsın sen onu. Tek atarsın, hissediyorum. Oo, yağmala. Hatta bunu da geri çekelim ya. Şey lazım ya bize. What? Sen dostum geri devam. Var mı adım atmayan? Abi bu aracı sevmedim ben. Sen şu tarafa doğru git bakalım. Tamam, çok iyi. Baksanıza iki kişi atayabiliyorsun buraya. Çok yanlış yapmışız ya. Bu kadar logging camp yapmamıza gerek yokmuş. Logging camp gerçi şey lumberyard değil mi? Evet. Çok iyiymiş ya. Gerçekten çok iyiymiş bu. Sawmill. Trade konvoyu geldi diyor. Tamam, şu an trade her şeyimiz var ya. Hiçbir şey ihtiyacımız yok şu an. Metaller çekiyor bunlar buradan değil mi? Peki recycler? Bu da çekiyor oradan iki kişi. Süper. Working normally. Normal bir şekilde çalışıyoruz.
Hello.
Hello. Okulu kurdunuz mu lan? Okulu kuruyorsunuz değil mi? O çocuklar da oraya bir şey yapsın. Abi çok iyi. yüz doksan iki Nuriş artıyor mu az oluyor mu? Radyasyon sickness eksi kırk dokuz diyor. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Abi. Hemen hemen nerede radyasyon şeyi? Hazmat and nükleer atık storage. Hemen kur bunu buraya. Hemen bunu kur buraya. Hemen abi kurun. Şey yapmamız lazım. <clears throat> Toplamamız lazım. İyice radyasyon. Oo, üç kişi hastalanmış lan. Sen ne diyorsun? üç kişi. No free carriers left mi? Abi öyleyse şu lumberyard'ı iptal edelim. Gel, çok fazla çünkü odun oldu. Öyle bir şey yok, no free carriers left falan. Mezarlıkta da bir kişi, bir tane mezarcı var burada. Bunu çekelim burada. Sen ne yapıyorsun oğlum? Mezarları mı bekliyorsun burada? Öğreniyor ki boş boşuna bekliyor burada, görüyor musun çakalı?
Orayı kursunlar hemen.
Uh-huh.
Abi güzeliz. Amelia da yetişkin oldu. Süpersin sen be. Aşçılık mı okudun? Aşçı yemeği yedi, direkt büyüdü çocuk. Protein daha sindirmeden yetişkin oldu. Güzel. elli kişiyiz abi. Az değil ya. elli, elli tane insan yani. Buraya gidelim. Sen de şuraya doğru göz at. Devam. Yağmalamaya. Süper. yüz on yedi tane yakıt var. Sen tam bir hayvansın. Şuna tek at bakalım. Dövdü, ağzını burnunu kırdı artık onun. Ne çıktı oradan? Oo, alırız da abi ki alacağız onları da. Evet, öğrenmeye bakalım şimdi. Weapon crafting. Onu da yapalım. Main depots. Depot diyor. Ha. Bu otomatik olarak şey yapıyor. Bulunduğu etraftaki etki alanındaki şeyleri tamir ediyor. Yapılara falan zarar gelirse. Weapon crafting yapalım. Tamam. Onu mu yapsak acaba? Onu mu yapsak? Onu mu yapsak? Şu kapasitesini arttıralım iyice. Çünkü iyice bollaşmaya başladı her şey. Onları yapacağız, hiç merak etmeyin. Bir kişiyi bu arada ötüyor. Gel koçum sen de. Süpersin. Çok iyiyiz ya şu an. Şu an var ya mükemmeliz. Sauna. Oo sekiz, bir dakika sen çık. Şimdi her gün sekiz tane yakacak odun istiyor sauna için. Günlük tüketimi. Bunu yapamayız. Bu çünkü veba zamanında falan hani o, o olaylarda salgın olduğu zaman falan çalıştıracağım. Bu şimdilik boş kalsın abi. Bunlar zaten bir sürü oraya şey koyduk. Temizsiniz zaten. Gayet. Fazlasına gerek yok diye düşünüyorum. Tamam, iyiyiz ya. Şükürler olsun. Bu ne lan? Ha tamam. Bitirdim mi lan burayı? Oğlum var ya. İnsanoğlu nasıl bir şey ya? Odun dayanmıyor size, yemin ediyorum. <clears throat> Bakalım. O da tamamlandı. Harika. Healing speed yüzde yirmi beş tabii ki. Sahra Hastanesi'nde yüzde yirmi beş daha hızlı iyileşiyorlar. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Genç. Bir kişi atalım buradan. dört kişi. Okulumuz oldu değil mi? Süper. Bak. altı öğrenci burada. altı öğrenci de burada. Deposit depleted. Bitmiş abi. Neyi bitti? Tamam bitsin. Bitsin, problem değil. Peki buraya ne yapsak acaba? Ne atasak buraya ya? Buraya bir tane daha şey güzel olur mu sizce? Bir tane daha tarla yapalım mı buraya? Large field. Siz abla ne horluyorsun yalnız ha? Şey bitti mi? Öyle bir horladın ki. Ha burası bitmedi daha.
Almaya devam edelim. Patladı mı? Patladı galiba. Ha, patlamadı. Süper. Genç sen öyle bir yeah diyorsun ki. Garip garip şeyler yine keşfetmeye devam ha. Brem, brem. Bir yandan da şuraya yollayalım şunu. Burayı almışız. Burayı da almışız. Devam edelim. Düşman buluyoruz abi. Herkes evde değil mi? Şu nükleer atık yerine yapalım da. Hemen şu evimizin etrafını şöyle bir temizleyelim şuraları ya. Kaç yiyecek var? iki yüz seksen altı. Abi yiyecekten çok her şeyi üretiyoruz. Baksana dört tane aşçı çalışıyor. elli kişiyiz. Lumberyard devam ediyor değil mi? Abi şu kereste olayın çok iyiymiş ya şu. Şu an gerek yok yani bir kişi daha çalıştırmaya. üç yüz tane çünkü odunumuz var. Hatta bu food, ha, food storage. Şöyle. Abi gerek yok. Food storage'a gerek yok ya. Şöyle ruin. Büyüt, tamam. Böyle büyütmüşüz, tamam. Toplasınlar ya. Hepsi lazım olacak zaten. Bir, bir dakika. Bir, bir kişi de evsiz mi? Sen nasıl evsiz ya? sekiz, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, sekiz, kırk sekiz. kırk sekiz, iki kişi evsiz. Ha. Tamam. İstediğiniz ev olsun ulan. İstediğiniz ev olsun sizin. Şöyle atalım. Abi çok biçimsiz oldu evlerimizi. Neyse ya. Neyse çok mimar çalışmıyorum. Çünkü çok e- etraflarda çok şey var. Oraya, bu nükleer atık yeri oldu mu? Oluyor. Bitmek üzere. Şurada bitsin. Onu da görelim. İyiyiz ya. Süper. Feeling dizzy mi? Abi şu hemen buraya bak. Bunları hemen yapmamız lazım. Colin Harrison injured mı? Ne demek ya? Oğlum koşarken bak hızlı gelmeyin diyorum size. Kolu bacağı kırıyorsunuz. Bitti mi? Nükleer storage. Abi storage yapmışız biz yalnız. Nükleer atıkları buraya şey yapıyoruz. Biz şeyi araştırmadık mı? Hazmat Engineering. Ha. Environment Station. Şunu yapacağız. Çevre istasyonu. Şunu kurmamız lazım. Oraya atıkları kaldırıyoruz çünkü. Nerede? Ha, şunu yapmamız lazım. Nereye yapalım?
Onu da bunun yanına yapalım ya. Bu, bu lazım bize. Buraya atıkları toplayacağız. Buraya yığacağız. Savanna yetişkin diyor. Süpersiniz. Harikasınız. Devam edeceğiz arkadaşlar. Her şeyi yavaş yavaş yapıyoruz bir bir. Gayet güzel gidiyoruz şu an. Nazar değmesin. Kolonimiz gayet yerinde. Şu an bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Bakalım devam edeceğiz. Siz de oyunla ilgili düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazın. Zaten dediklerinizi bir bir yapmaya çalışıyorum. Elimden gelecek her şey yapmaya çalışıyoruz. Yavaş yavaş. Oyun güncelleme de alıyor zaten. Bayağıdır güncelleme gelmiyor ama gelir herhalde. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Umarım izlerken keyifli vakit geçirmişsinizdir. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.